Şiş suratım ve ben yeni bir günden herkese merhabalar diliyoruz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Merve. Ben kalktım, hemen bir duş aldım, giyindim. Bugün arkadaşımla buluşacağım. Kıvanç'ın kahvaltısını hazırladım. Bugün Kıvanç babasıyla vakit geçirecek. Aslında bambaşka bir şey giyecektim ama bugün hava yağmurlu. Çok erken saatte yağmur yağmaya başladı. O yüzden bir kot ve şöyle bir bluz giydim. Ve e, bir an evvel yağmur başlamadan çıkmak istiyorum. Size de evden çıkmadan önce merhaba demek istedim. Bugün bir de güzel bir yerden, yani bir yerden haber bekliyorum. Ee, umarım olur. Olursa yarınki programım da belli olacak. Ee, bugün arkadaşımla birlikte geçireceğim. Siz de benimle geliyorsunuz. Bir kahve içtim ben hızlıca, kahvaltı dahi yapmadım. Hazırsanız çıkabiliriz. Evet, kahvaltı yapacağız şimdi. Bugün günah olmaz diyerekten <laughs> peynirli kruvasan. Bakırköy'e geldik. Gülşah'cığımla buluştuk.
Merhaba.
Çocukları babalarına sattık. İnşallah. Bizimkiler daha kahvaltı yapmamış. Kahvaltısını hazırlamıştım. Neyse senden önce aradım hemen. Ee, yumurtasını yedir diye. Ah ah anası olsa çoktan kahvaltısını yapmıştı.
Evet, ana gibi yar mı? Ben çıkmadan Deniz yumurtasını yemiyordu. Anne sen ye göre dedi. Yumurtasını yedirdim.
Ya. Şimdi biz de kahvaltımızı yapalım. Birazcık sohbet edelim. Sonra zaten konuşuruz. Arkadaşlarım, yarın için bir ajansın böyle içerik üreticileri, e, yani semineri gibi bir şey vardı. Ona başvurmuştum. Ama bana dönmediler. Gülşah yarın gidecek. Gülşah'ın mailine dönmüşler.
Alo.
O yüzden birazcık keyfim kaçtı.
Görüntülü aradın, açılmadı.
Yani orada olmak istiyordum ama olmadı.
Tamam.
Kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik. Biraz dolaşırız belki falan. Evet, Kıvanç'ın keyfi yerinde, babasıyla fast food yemeye gitmiş. Ben yokken bunu yapmaları iyi oldu tabii. Böyle yani. <laughs> Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Dün ee, bugün için bir yere gitmek istediğimi ama işte mail gelmediğini ve birazcık moralim bozuk olduğunu söylemiştim en son sanırım. Ama sonra tabii ki de beklenen davet geldi. Ee, artık akşamüstü eve dönerken öğrendim ki Kıvanç ve Onur pazardan civciv almışlar. Eve gittim, civciv, Kıvanç, Onur falan derken o hengameyle bir daha kameramı açamadım dün. Dedim ki neyse Merve, yarın zaten birlikte oluruz. O yüzden bu sabah itibariyle giyindim.
Yola çıktım. Ee, sahilden gidiyorum. Nişantaşı'nda gideceğimiz ajans. Ee, Gülşah'ı alacağım yolda bir yerden. Şimdi onu bekliyorum. Yani konuşabileceğim bir yere park ettim. Hem de onu bekliyorum. Onun gelmesine biraz daha var. Ya çok mutluyum. Ee, çok heyecanlıyım. Çünkü benim için çok önemli bugün orada olmak. Ee, yapmaya çalıştığım şeyle ilgili bir şeyler öğrenmek, tecrübelileri, başarıları dinlemek gerçekten benim için çok değerli. Parayla satın alınamayacak kadar özel o tecrübeler. Bugün oraya gidiyoruz. Saat birde, saat daha erken. iki, iki buçuk saate yakın bir süre var ama hani gideriz, otururuz, bir kahve falan içeriz. Ee, ve sonrasında da gideriz. Hypers'a gidiyoruz. Hypers Ajans'a. Böyle yani bu etkinlik Hypers ve YouTube'un, YouTube Türkiye'nin, e, birlikte yaptığı bir etkinlik. E, kadın içerik üreticilerine özel bir etkinlik. Ve ben bugün oraya gidiyorum. Çok mutluyum. Böyle yani canım arkadaşlarım. Evimizde de bir civcivimiz var. Yani bizimle birkaç gün daha hayata tutunabilirse Erdek'e gelecek. Orası müsait zaten. Daha önce de hani orada çok e, tavuk civciv bakıldığı için bahçede. Dayanabilirse dediğim hani oğlum ona bir zarar verdiğinden değil. Kıvanç ona dokunamıyor bile ama yani yavru ya. O yüzden bilemiyorum. Kutuda duruyor. Ee, dün akşam kutudan bir çıkarttılar. Ee, sağ olsun halıma ilk pisliğini yaptı. Neyse ki halılarım yıkamaya gidecek. Hiç ellemiyorum ama. Yani yemini Onur veriyor. İşte pisliğini Onur temizliyor. Hiç ilgilenmiyorum. Çünkü ben o civcivi asla alıp eve getirmezdim. Ama Onur getirdi. O yüzden ilgilensin. Ee, kahvaltıda yapmadan çıktım. Aslında evden böyle birazcık simit, kaşar falan alacaktım ama canım hiçbir şey istemiyor. Sadece bir Türk kahvesi içtim. Ee, Onur'la Kıvanç'la dışarıda kahvaltı yapacaklar herhalde. Böyle ben de Gülşah'cığımı bekliyorum. Şöyle sahilde. Şurası deniz parlıyor ama görebiliyorsanız. Böyle bir park alanında bekliyorum. Daha ileride aslında onunla buluşacağımız yer ama orada uzun süreli duraklayabileceğim bir yer yok. O yüzden burada bekliyorum. Unutmayacağım, ben de unutmayacağım.
Unutmayacağım ya.
Evet arkadaşlarım, geldik biz. Ee, Hypers'ın oradayız. Arabayı park
on beş dakika gösteriyor.
beş yüz metre ileride vardı bir tane. Ya kahveci arıyoruz. Yani Starbucks falan arıyoruz şu anda.
Tamam, doğru gidiyorum.
Çünkü daha bir buçuk saatimiz var. Ben zaten var ya böyle bir yere giderken geç gitmekten asla hoşlanmam. Böyle erken gidince çok mutlu olurum. O beklediğim zaman benim için hiç problem değildir. Arabamı hatta şuraya bir yere bıraktım, İspark'a.
<sighs> Arabaya da yer bulduğum için çok mutluyum. Şimdi takılacağız bakalım. Bir kahve falan içeceğiz. Yani güya arabayla geldik <laughs> ama Starbucks ararken yani bir kilometreye yakın yürümüşüzdür arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok.
beş yüz gösteriyordu. Bir kilometre yürüdük.
Yürü, ya yokuş çıktık. Onun da çok etkisi var. Neyse Starbucks'ımızı bulduk.
O Harbiye yokuşunu bilenler bilir.
Evet. Resmen Taksim'e yürüdük yani. Ve Starbucks'a kavuştuk. Kahveye kavuşuldu.
Ha, o marka bir tane.
Ee, latte ve içinde şekersiz karamel şurup var.
Sen konuşurken durdurmuşum.
Olsun.
Yanlışlıkla tuşa basmışım ve muhabbet bir şey olmuş. Saçma olmuş. Bir daha söyleyeceğim.
Bir daha, bir daha söyleyeceğim. Şey, Gülşah da bir yandan vlog çekiyor. Bugün şimdi buraya gelince hani hem de vloglayalım dedik. Dün ikimiz de vloga başlamıştık ama ben dün çok devam etmemiştim.
Ben de
Akşam akşam işte civciv mivciv derken hayatımız yine renklendiği için. Neyse vaktimiz var şu anda. Bir saate yakın vaktimiz var. Kahvelerimizi içeriz. Yukarı çıkarken o yokuş çıkmak zordu ama aşağı inerken daha kolay olacak. Geldik. Meşhur Hypers Akademi'nin oturma yerleri. Ya burası çok güzel. Ona ben de bakmıştım da sonra buna karar vermiştim. Biz çıktık arkadaşlar.
Ama bence çekim olarak
Acayip güzel bir etkinlikti. Çok eğlendim.
olduğu için ama ekranı da çok
Ee, ve Gülşah'la ve Beyza ile yemek yemeye geldik. Hiç arabayı ellemeden yürüyerek geldik.
daha kullanışlı olur.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Oğluma da, oğlum da uyanmış, babasıyla birlikte dışarıda yemek yiyecekler. Yani dışarıdan yemek yiyecekler, evdeler. Öyle yani.
Ekstra kamera takayım diyorsan M E'nin vlogger kiti var.
Trafikle gideceğim ama keyfim yerinde, hiç kıpırdamıyorum o yüzden.
Kamerası var.
Evet, eve geldim. Hemen pijama moduna girdim. Buhar oldu ekranım ama. Kıvanç'a makarna yapıyorum. Köri soslu. Ona makarna yedireceğim ve onu yatıracağım. Çok güzel bir gündü. Bugün yemek yemeye gittiğimiz yerde sizinle rahatça konuşamadım. Çok müzik vardı. Fakat çok eğlendim. Ee, ya benim için çok güzel bir deneyimdi. Çok sevdim. Oradaki insanları çok sevdim. Ajansta çalışanlar falan acayip güler yüzlüler. Çok tatlılar, çok yardımseverler. Biraz sohbet de ettik etkinlikten sonra onlarla. Bayıldım. Yeni böyle birileriyle tanıştık falan derken. Böyle güzel bir gündü yani. Benim için muazzam bir deneyimdi.
Şimdi bugün, yarın da devam edeceğim bu arada bu vloga. Yani bu sefer üç günü birlikte geçirmiş olacağız. Şimdi oğluma makarna yedirip onu yatıracağım. Ee, şu anda kameradan hiç hoşlanacak bir modda olmadığı için hiç onu çekmiyorum. Ama yarın bizimle olacaksınız. Zaten yazlığa gitmeden önce iki günümüz kalıyor. Artık evimi toparlamalı ve bavul hazırlığına geçmeliyim. Yarın biraz biraz hem evi temizleriz birlikte hem de bavulu hazırlarız. Şimdi kapatıyorum. Oğlumu yedirip onunla birlikte uyuyacağım. Çünkü çünkü iki gündür ben de acayip uykusuzum. İki gündür çok erken kalkıyorum ve yollara düşüyorum. Çok yoruldum. Birazcık da başım da ağrıyor. Ben yemeğimi yemiştim. O yüzden kivi yiyor ve yatıyoruz. Sabah kaldığımız yerden devam. Günaydın. Günaydın. <laughs> Arkadaşlarım, yeni bir günden herkese günaydın. Biz kahvaltımızı yaptık tabii ki de. Ve Erdek'e gidişimiz birkaç gün ertelendi Onur'un işlerinden dolayı. Neden beni öyle dinliyorsun? Gelsene yanıma, seni de görsünler. Gel. Gelmesinler. Hadi gel.
Ne
Ee, ben de evi büyük ölçüde hallettim. Çık anneciğim. Çıkamasaydın ne yapardık? Yat yanıma bakalım. Bir şey konuşmamız gerekiyor. Hayır hayır, çıkartma, şarj oluyor.
Kimin bu? Kimin aha kimin anne?
O benim telefonum. Şuraya bir yaz. Bir şey soracağım sana. Ben işe gittiğimde sen beni özledin mi?
Acıdım.
Ben yine işe gideyim mi?
Acıdım.
Gideceğim.
İşte.
Gideceğim.
İşte.
Ee, civcivimiz var biliyorsun. Biliyor musunuz? Bir dakika, ben civcivimizi size gösterdim mi? Bizim bir civcivimiz var. Ve sürekli cik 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 diye akşama kadar ötüyor.
Ne oldu bu anne? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Kıvanç. Yerimden çekil.
Ay ne yapıyor baba? Ay. Ay.
Seni itiyor.
Ay. Açıyor mu?
Hı hı.
Neden açıyor?
Onur civcivimizle çok mutlusun. Onur bakıyor civcivimize.
Ya bakın sabahtan beri dört oda değiştirdim. Tamam mı?
<laughs> Onur, bu ev iki artı bir.
Bir sonrakine mutfakta yatacağım. Mutfakta yatacağım bak. Balkona gidiyorum, balkona geliyorsunuz.
Seni çok seviyoruz aşkım.
Kıvanç'ın odasına kaçtım, oraya doluştunuz.
Bayılıyoruz sana, sensiz duramıyoruz.
yedide kalktım dostum ya.
Onur iki gün Kıvanç'a baktı. Ve üzerine bir de civciv aldı. Onun sorumluluğu falan çok ağır geldi biliyorsunuz. Ee, ben zaten iki senedir oyun oynuyordum bu çocukla evin içinde.
Yes.
Ay. Yaşı.
Benim işim var ama Onur, bugün çıkmam lazım.
Git. Ayağa kadar git babasından ana.
Kıvancı da al.
Gitmeyeceğim.
Git.
Hayır.
Hadi. Hadi anne.
Ya.
Ha.
Aslında söylediğini yapardım ama bağırdığın için yapmak istemiyorum.
Bu, buraya da anne.
Neden bağırdın? Tamam, güzelce söyler misin?
Şu annen ne oğlum?
Buraya da anne.
Tamam aşkım, gideyim.
Annen ne?
Geç hadi.
Dur, çık üstümden gideyim.
Olacak iş mi şimdi bu? Olacak iş mi ya?
Gerçekten uyuyacak mı?
Oğlum yedide kalktım diyorum ya.
Oğlum mu?
Evet.
Şu burada.
Sabah olmuş. <laughs>
E, sağ ol canım. <laughs> Yapma lan. <laughs>
Gidik gidik gidik.
Ne yaptın?
Kendimi kapatayım.
Hayır, ben kameramı kapatmak istemiyorum.
Evet.
Bak yine bağırıyorsun.
Çıkma.
Bu ne ya? Gün başladı.
Çıkma.
Çekiyorum ben. Çekiyorum.
Geliyor.
Çekiyorum.
Vallahi geliyor. <laughs> Geliyor. Evet sevgili arkadaşlarım. Düşündüm, taşındım ve halktan gelen istekler üzerine bugün evde pizza yapacağız. Tabii ki de size de göstereceğim nasıl hazırladığımı ama ben de zaten internetten baktım hamuru için. İçine koyacağım malzemeler de e, daha önce burada da göstermiştim. Patates topları yapmıştım. İçine kaşar falan, salam gibi şeyler koymuştum. Onun malzemesi artmıştı ve ben buzluğa atmıştım. Onları buzluktan çıkarttım. Sucuk çıkarttım. Kaşar, böyle evde ne varsa, mısır falan da var. E, o buzluktan çıkarttığım karışımın içinde. Üstlerini de böyle e, halledeceğim. E, Arda geldi. Arda da burada. Ben de pizza yerim ama ben çok az yerim gibi duruyor. Çünkü son birkaç gündür yememe içmeme çok dikkat etmediğim için e, rahatsız da hissediyorum midemi. Bugün meyve falan da yedim. O yüzden ben böyle bir iki dilim yer ve bu akşamı kapatırım. E, size önce malzemeleri göstereceğim. Hamurumuzu yoğuracağız. Sonra hamurumuz bir yarım saat kırk dakika kadar dinlenecek. Şimdi malzemelerimize gelecek olursak beş su bardağı kadar un kullanacağım. E, yaş mayam var. Bunun yarısını kullanacağım sadece. E, bir yemek kaşığı kadar şeker kullanacağım. Yarım yemek kaşığı kadar tuz, dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve iki bardak kadar böyle ılık su kullanacağım. Şimdi önce yoğurma kabıma unumu alayım. E, mayamı, şekerimi, tuzumu, zeytinyağımı, ılık suyumu ekleyip e, hamuru ama tamamen e, eklemeyeceğim.
Önce birazcık böyle iki bardak kadar, üç bardak kadar koyacağım. E, aldıkça aldıkça ekleyeceğim. Çünkü herkesin hamuru farklı olabiliyor. Hamuru değil, unu. Unla bir tarif yaparken o yüzden bütün karışım, yani bütün unu, bütün miktarı eklemiyorum ben. Yavaş yavaş ekliyorum. Her un farklı olabiliyor çünkü. Sonrasında da kapatacağız ve hamurumuzu şöyle bir mayalanmaya bırakacağız. Bir bardak daha ekleyeyim şimdiden. Yani üç bardağını eklemiş oluyorum. Zaten herhalde anca yetecek gibi duruyor. Şöyle ortasını açıyorum hamurumun. Şöyle yarısını. Bir yemek kaşığı kadar şeker. Yarım yemek kaşığı kadar tuz. Vlog olarak son vlog evde. Bir sonraki vlog yazlıktan, denizden falan olacak. Şimdi buradan sonrasında unu suyuma ekleyeceğim ve yoğuracağım. Jel tırnak yaptırmıştım ya. O süreçte en çok <laughs> hamur yoğurmayı özledim. Ya çok zor yani, yapılmıyor onunla. Ya kısa olsa yapılır ama eldivenle yapıyordum zaten bu tarz şeyleri. Ama yine de yani çok zordu. Şimdi artık bu kalan una göre hepsini yapmayı düşünüyorum. Ama tarifteki ölçü beş su bardağı arkadaşlar. Çok çok az tam buğday unu ekleyeceğim. Neden tam buğday unu ekledim? Normal un olsaydı ondan eklerdim, olmadığı için, ama hani pizza hamuru ya, yakışır. Şimdi hamur böyle, bunu streçliyorum ve yani bir saate yakın mayalanmaya bırakacağım. Zaten e, buzluktan çıkarttığım malzemeler dilimlenmiş. Ben de bu sürede sadece kaşarı rendelerim ve sucuk e, dilimlerim. Evet. Şimdi hamur mayalanırken ben de pizzanın sosunu yapacağım. Ee, önce rendeleyeyim diye düşündüm ama sonra böyle koyup blenderdan geçireceğim.
Göz kararı. Bunu bir tariften bakıp yapmıyorum. Domates koyacağım. Domates salçası, zeytinyağı, sarımsak. Şu sarımsakları da bu arada geçen o kadar çok, e, sarımsak verdi ki bize dede köye gittiğimizde. Bir kısmını balkona koydum. Hani kuru bir şekilde hiç ellemeden o şekilde muhafaza ediyorum. Ama bir kısmını da böyle soydum ve zeytinyağı ile birlikte dolaba koydum. Alıyorum yemeklere oradan ekliyorum. Yani şimdilik bir hafta oldu bu hale getireli ve bir sorun yok. Yani bir bozulma falan yok. Kekiğim var mıydı onu hatırlayamıyorum. Umarım vardır. Kekik de koymam lazım. Şunu bir yıkayayım. Üstümü değiştirdim. Bir de böyle bir problemimiz var. Ya neden seni alıp eve getirdiklerini inan bilmiyorum. Of, neyse ki Erdek'e gideceğiz. Erdek'te zaman zaman tavuk falan baktıkları için annemler. Bahçe onun için uygun. Zaten eğer hani tek başına olmazsa da orada babamın arkadaşları var tavukları olan. Onlardan birine verilir. Yani birkaç gün daha idare etmeliyiz ve tek olduğu için hep bağırıyor. Yani sanki az annelik yapıyormuşum gibi evdekilere, ona da annelik yapmamı istiyor. Kıvanç çok seviyor ama aşırı <laughs> korkuyor. Ya ne? Hı. Böyle, böyle yaşayamayız, üzgünüm. Maalesef böyle yaşayamayız ki seninle. Ya öyle olmuyor işte. Hı hı. Böyle yani. Ne? Evet. Ama ben, ben istemedim seni. Seni onlar aldı getirdi. Ben seninle de mi uğraşacağım?
Uğraşacağım. Uğraşıyorum zaten. Analık yine dayanamıyorum. Atlama sakın, bir yerine bir şey olur. Neyse şu hamurumuz iyice kabarsın. Geleceğim. Biraz gideyim analık yapayım. Evet arkadaşlarım. Hamurum mayalandı. Bu buzluktan çıkarttığım mısırlı kaşarlı olan o iç salam falan da var içinde. Sucuk doğradım. Kaşar rendeledim. Sosum burada, tepsim burada. Küçük küçük yapayım diyorum. Yani şuna küçük küçük dediğim yine bu tepsiye iki tane şeklinde yapıp sırayla pişireceğim. Fırınımı da açtım. Isınıyor. iki yüz yirmide falan şu anda. Ben de başlıyorum. Ona sadece böyle kaşarlı yapacağım. Bir şey eklemeyeceğim üzerine. Hani farklı şeylerden yemek isterse bizimkilerden veririz. Ben şimdi diğerlerini de hazırlayayım. Bir yandan bunları da fırına vereyim. Size pişmiş halini tabii ki de göstereceğim. Evet, şimdi şöyle hazırladım. Burada da var. Fırındaki de pişiyor. Arda da içecek almaya gitti şimdi. Yani gayet güzel gözüküyor. Bence oldu.
Dokunma o bana bana.
Hayır, o sadece çişli.
Hayatta dokunmam.
Arda saçmalama.
Hayatta dokunmam. Yürü.
Tamam ben geliyorum, Allah'ın belası.
Ayağımla asansör borusunu atarım valla.
Aç bir tanesini. Yani ne olacak çocuğumun çişli bezine dokunsam?
Mustafa işte.
Ya gidip üstünü giyinir misin?
Benim, benim,
Benim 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 yo mama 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 show.
benim, benim tabağım nerede baba?
Ne tabağı oğlum?
Benim tabağım.
Senin üstün nerede asıl, onu giyinebilir miyiz hemen?
Hayır, sıcak.
Onur, video çekiyorum ve çocuğun böyle olmasını istemiyorum videoda. Evet, ilk parti çıktı. <laughs> Tam zamanda telefon çalıyor. Alo. Evet, mayonez ketçap almaya gitti Arda da. Heinz yokmuş, başka marka alacak. İlk partiler çıktı bu Kıvancı'nın. İkinci parti burada. Çok açım, çok açım. Yatağımın haline bakmayın. Çünkü Onur bütün gün yattı kalktı, yattı kalktı ve yatak bu halde.
Burada veda edeyim dedim. Hem de birazcık sohbet edelim istedim. O yüzden ışığımı açtım. Umarım, e, güzel gözüküyordur. Aslında normalde yarın, e, yazlığa gidecektik ama Onur'un işleri uzadığı için hafta içine kaldı. Ve acayip artık bunalmış durumdayım. Yani sadece ben değil, Kıvanç da çok bunaldı. Artık çok gitmek istiyor. Çocuğu çünkü çok uzun süredir işte az kaldı, Erdek'e gideceğiz falan diye sürekli oyaladığımız için o da bunalmış durumda yani. Neyse, son birkaç gün. E, ben de, e, zaten sıkışacaktım birazcık. Bu vesileyle evi, e, temizlemiş oldum. Artık hafta içi itibariyle bir günde hazırlarım gerçi, e, bavullarımızı. O kadar fazla kirli çamaşır oluyor ki yani günlerdir hem evi temizliyorum, günlerdir dediğim iki gündür. <laughs> Hem de şey çamaşır yıkanıyordu bir yandan. Güya yüzümde de makyaj falan yoktu ama pamuk yani, görebilir misiniz acaba? Gerçi ışık da farklı bir yansıyor, göremeyebilirsiniz. Yani renk anlayamayabilirsiniz ama, e, çıkmış yani pislik. E, dolayısıyla neyden bahsetmek istiyorum? Bu geçirdiğimiz birkaç günü güzel geçirdim. E, Hypers'a falan gitmek bana çok iyi geldi. Çok sevdim. E, orada geçirdiğim zamanı. İşte bir sürü yeni insanla tanıştık. Bizim gibi içerik üreticileriyle, e, tanıştık. <laughs> İçerik üretmeye çalışanlarla, içerik üretmek isteyenlerle tanıştık. E, ve gerçekten iyi geldi. E, motivasyonel olarak da iyi geldi. E, bugün de söylemiştim ya size pizza yaparken vlog olarak, e, belki de son yazlığa gitmeden önceki son ev vlogu olabilir bu. Muhtemelen öyle olacak yani. Bundan sonrası artık deniz, yeşillik, e, bahçe böyle, e, olacaktır. Açıkçası birkaç hafta kadar kalmayı düşünüyorum. Daha önce gittiklerimizde hep böyle bir hafta, on gün kalıp geliyorduk ama bu sefer bir aya yakın kalmak istiyorum Kıvanç için. E, çünkü orada çok eğleniyor. Hani herkesle ayrı ayrı takılıyor. Dedesiyle ayrı takılıyor, babaannesiyle, benimle, babasıyla ve herkesle dolayısıyla onunla verimli vakit geçirebiliyor ve deniz var orada. Denizi çok istiyor, çok, e, yüzmek, yüzemese de çok suda durmak istiyor yani. O yüzden bu sefer uzun kalmak istiyorum. Gideceğiz, Onur gelecek. E, bayramdan sonra işlerini falan yine tekrar yoluna koyup sonra tekrar bizim yanımıza gelecek. E, gitmeden önce şu saçlarımı kestirebilirim. Bayağı bir kestirebilirim hem de. Yani şöyle falan. Şöyle. Bilmiyorum. Belli olmaz. Vaktim olursa gitmek için gidip kestireceğim. Sıkıldım çünkü. Bir de yazın fön çekmeyi sevmiyorum. Hani kıvırcık da kullanıyorum. Yani o doğal haliyle. Bakacağım ama on-, onunla ilgili henüz kesin bir, e, kararım yok.
Bunun haricinde sanırım benim e, vücuduma şu anda oturmuş olan kilo altmış ile altmış iki arasında. Çünkü böyle birazcık o sağlıklı beslenme rutinimi bozduğumda hani altmış iki kilo oluyorum ve orada hemen böyle sabitleniyor. E, şu anda yine öyleyim ama birkaç gün dikkat ettiğimde de hemen yine elli dokuza altmışa düşüyorum. Yani dolayısıyla ödem bu. Hemen aldığımda, yani hemen böyle yediğimizde aslında tartılmamak gerekiyor. Vücut çünkü çok hızlı ödem toplayabiliyor. Böyle yani ya. Bir an evvel gidelim. Artık gidelim. Civcivimiz var. Civcivimizi götüreceğiz Erdek'e. Balığımızı anneme bırakacağız. Çünkü balığı o kadar yola götüremem. Yani suyun içinde hayvan mahvolur. dört saat falan sürüyor. Civcivi de zaten öyle bagajda falan götürmeyeceğim. Yani kutusunda duracak, arka koltukta duracak, zaman zaman kucağımda duracak. Ee, çünkü böyle kucağıma aldığımda falan sakinleşiyor. Hem sıcak oluyor, onun için daha koruyucu geliyor ona belki, bilmiyorum. O sakinleşiyor ama balık için o riski alamam. E, civciv de orada büyür, tavuk olur, horoz olur, artık ne olacak bilmiyorum, orada kalır. Babam orada onu bir arkadaşına verir zaten. Normalde de yani tavuk besleyen birine. Böyle yani. Bu birkaç günü benimle birlikte geçirdiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim. Kendi adıma güzeldi. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın dostlarım.